Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama.
Beni yan bağlama, eşarbını yan bağlama.
Ben
Vay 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 vay, kurban olayım size. Sizi bir yaradana kurban olayım. Hocam şuradaki bir Uzi'yi gördüm ama verir misiniz acaba? Teşekkürler Türkiye. Aa, birileri geçiyor yanımdan. Lan yerden bir şey alma zamanı mıydı kanka? Yok, bir şey alma zamanı şu an mıydı acaba diye düşünüyorum da. Yani kardeşim 1 ve 999 bin. Aa, mermim bitmiş lan benim. Tamam geldim. Aa, gelmiyorum. Nasıl kandırdım ama seni. Yandın sen, yandın. Kül oldun, savruldun uzaklara. Yandın, kül oldun, savruldun uzaklara. Sen nasıl yanmadın lan bu arada? Olur, kalabalık da olur. Bak ya, bak nereye çıkıyor ya. Saygısız. Çok ahlaksız bunlar, çok ahlaksız. Altımda birisi var ama benim o sinirlendiğimin farkına vardın mı acaba sen kardeşim? Yok, sinirlendiğimin farkına varmadıysan gel şuradan kapışalım. Gel. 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 Nemrud'un kızı yaktırdı bizi. Ezdi sillesini felek mi? <laughs> Şimdi şu kutuyu bir açalım ve kutuyu açarken burada da birileri olduğunu duydum. En sevdiğim ses gerçekten adam sesi, biliyor musunuz? Yani adam sesi duyduğum zaman mest oluyorum ya. Böyle bir şey var mı? Aa, duydum seni. Yan! Yan ateşlerde, cehennemde yanar gibi yan. Kardeşim acı blue ne oluyor sana kardeşim ya? Bir sakin ol, bir sakin ol. Ah, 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 ah. O neydi kız?
Ya ananı Meryem var ya. Ya bu ayıp değil mi ya? Ben oraya tekrar giderim. Vallahi giderim, billahi giderim, Kur'an'ıma kerime giderim. Hocam şükür ki bir araba bulabildim. Arabayla oraya gidip oradaki intikamımı ben alırım. Ondan sonrasına bakarız. Aha. Ya kardeşim. Hayat işte, hayat kısa. Hayat müşterek. Şurada da bir delikanlı gördüm. Sen de bir ölür müsün? Şu önümde de biri vardı. Onu da vurduğum zaman hiçbir problem kalmıyor. Ben adama direkt gideceğim. Kardeşim şu ağaçtaydın ama sanırım. Teşekkür ederim. Çok güzel, çok güzel, mükemmel. Ne oluyor lan orada? Aha. Hop. Hop. Biraz gerdiniz beni ha. Hayırdır lan? Hehe, ben adamı çekeceğim. <laughs> Neredesin? 7 mermim var. 7 mermiyle bunu vurabilir miyim acaba? Şöyle. Uy, senin gelişine kurban. <laughs> Çaresizlik çok kötü bir şey değil mi kardeşim ya? Ben de çok yaşıyorum bu çaresizliği. Hop hop! Dayıoğlu neye sıkıyorsun dayıoğlu? <laughs> Ah kardeşim benim, kendinize iyi bakın ya. Geliyorum, bekle bekle geliyorum. Sakin ol. Hop aşağıya indim aşağıya. Aa, beni oradan vurma imkanın yok kanka senin bir kere. Bak şunu tutar mısın kardeşim? Bak şunu şunu. Bunu bunu bihterini. Ya arkadaşın ölünce bir panik havası değil mi? Bir panik havası ya. Gelecekler de beni vuracaklar da. Oo. Hocam ben şuradaki alışveriş merkezine gitsem onun önünü satayım. 136 param varmış benim ya. Şimdi ben benzinliğe geldim. Buradan bir fişek almam lazım benim. Çünkü 136 tane para biriktirmişim arkadaşlar. Yani bu şaka değil, gerçek. Vallahi gerçek. Aha buradan da bunu aldım. Of, daha ne isteyeyim ya. Aha önümde bir araç mı var? Vallahi araç. Kardeşim köye mi gidiyorsun? <laughs> Köye gitme, ben orada değilim. Ama bekler misin ya? Böyle kaçamayız. Bak senin araba daha hızlı dostum. Lan nereye çarpmış olabilirim ya?
Aha yanıyorsun. Vallahi Kur'an'ıma yanıyorsun. Bak bomba güzel. Bu bombayı tutman lazım hocam. Bak bu bomba iyi geldi. Oş! Anam bu bomba gerçekten iyiydi ya. Kardeş selamun aleyküm. Sen de beni gördün değil mi? Çakal. Harbi beni görmüş. Yoksa dururdu. Aa, görmemiş mi lan? Oy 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 oy. Nereden sıkıyorsun lan? Beklesene beni. Öyle bekle. Aa, benim farkımda değil. Aa, kardeşim. <laughs> Emir. Ne oldu ya? Allah. Aa, bu Maxi bu çocuk herkesi vuruyor. Aa, bu sanmış. Aa, ben bunu vurduydum. Kardeşim ben seni vurmuştum ama bir tane Maxi diye bir çocuk var. Solda sürekli ismini duyuyorum. O çocuğu da bulmam lazım. AKM oynuyor sabahtan beri. Gördüm kardeş. Kardeş. Kardeş gördüm seni. Bir dakika durur musun? Aa, görüşten çıkıyorsun ya. Aha Maxi. <laughs> Ben sana demedim mi kardeşim? Vallahi var ya, Allah'tan başka bir şey istesem. Yani olacak ya, olacak. Bu bombayı al lütfen. Aa, çok uzaktasın, çok uzaktasın, çok uzaktasın. Heh, gidiyorum ben. Gidiyorum, Allah'a emanet. Çünkü kardeşim yani gitmem lazım. Alan geldi be brom. Şurada bir cam basabilir miyim? Çok riskli bir yer gibi gördüm burayı ama. Hayır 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 hayır. Nereden sıkıyorsun be kardeşim? Bak iyi ki bu tarafa yatmışım, gördünüz mü? Ay kelleci kellen gitti be kardeşim. Böyle bir sprey yememişsindir hayatın boyunca. Önümde bir ses. Abi şöyle tek tek avlıyorum ya milleti. Çok hoşuma gidiyor ya. Aha gördüm seni. Seni gördüm. Lan kırmızı şortlu. Aha Meryem. <laughs> Ulan Meryem. Beni sen öldürmüştün. Arkadan gelip bana arkadan basmıştın. Ben sana önden bastım. Tövbe tövbe. Abo! Amanin! Gördüm onu, gördüm. Kardeş selamun aleyküm. Hop Selim aslanım benim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi canı gönülden öpüyorum. Şu aşağıda bir şöyle ding diye bir like butonu var. Ona da basarsanız, kanalda abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Bunlar tabii ki de ücretsiz kardeşim.
Take me in the smoke, breathe me And let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind.